Evet öğretmenlerim merhabalar, ben Birkan Işık. Okula uyum ve erken okuryazarlık dersimizi tamamladık. Şimdi soru çözümlerini yapıp önümüze bakacağız. Hiç vakit kaybetmeyelim. Gelin okula uyum ve erken okuryazarlık sorularını çözmeye başlayalım. Burada vaktimiz gereği çok fazla soru çözemeyeceğiz. 6-7 tane soru çözüp genel bir çerçeveyi tekrar etmiş olacağız. Ancak her videoda dediğim gibi şiddetle tavsiyemdir. Soru bankamızı alın. İçinde 60 tane soru bulunuyor. Sınava kadar size fazlasıyla yeter ve emin olun hocalarım başka hiçbir kaynağa ihtiyaç duymayacaksınız diyorum ve sorularımızı çözmeye bir başlayalım. Kolay sorulardan zor sorulara doğru gideceğiz. Ancak çok zor sorulara değinmeyeceğim. Çünkü bir pekiştirme testi olarak planlıyoruz videolarımızı. Sizler kitapta yer alan diğer zor soruları çözerek iyice ustalaşabilirsiniz. Okula uyum ve erken okuryazarlık çalışmalarında çocuğun gelişiminde hangi becerilerin önemi vurgulanmaktadır? Bak, kolay bir soru. Motor beceriler vurgulanıyor olabilir mi? Okul uyum ve erken okuryazarlık çalışmalarında sadece motor beceriler dediği için olmaz. Ancak ince motor becerilerin vurgusu vardır. Eleyebilirsiniz. Dil, sosyal, öz bakım ve dikkat becerileri. Bu bir dursun bakalım. Sadece okuma yazma. Biz zaten okul öncesinde okuma ve yazma öğretimi yapmıyoruz. Ne yapıyoruz? Sadece farkındalık. Farkındalık. Sadece fiziksel güç, hiçbir alakası yok. Yalnızca el göz koordinasyonu. Bakın başındaki yalnızca ifadesi olmasa bunu da doğru kabul edebilirsiniz. Evet, el göz koordinasyonunu sağlıyoruz. Bunu el ile gözünü eş güdümlü kullanmasını destekliyoruz. Fakat sadece bu değil. Biz ne sağlıyoruz öğretmenlerim? Dil gelişimi, sosyal, öz bakım ve dikkat becerilerinin önemini vurguluyoruz okula uyum ve erken okuryazarlık çalışmalarında. Aşağıdaki faktörlerden hangisi çocukların okula uyumunu olumsuz etkileyebilir? Aile içi destek, travmalar, aile öğretmen yaklaşım farkı, okula hazırlık çalışmaları, aile ile toplumun hazır olması, ailelerin çocuklara zaman ayırması. Teker teker bir konuşalım. Aile içi destek okula uyumu olumsuz etkiler mi? Aile içi okul ile ilgili iletişim okula uyumu olumlu etkiler. Okula hazırlık çalışmaları. Okula hazırlık çalışmaları ne olabilir? Mesela okul ile ilgili ailelerle video izlemek ya da kitapçık, dergiler şeklinde, broşür şeklinde bilgilendirme çalışmaları yapmak, bunlar da olumlu etkiler. Aile ile toplumun hazır olması, aynı şekilde ailenin ve toplumun okula bir farkındalığının olması yine olumlu etkiler. Ailelerin çocuklara zaman ayırması, bu Olumlu bağlanma ve iletişim demektir. Bu da olumlu etkiler. Fakat travmalar ya da aile öğretmen yaklaşım farkı, ne demiştik buna? Ailenin çok yakın, öğretmenin çok uzak yaklaşması çocuğun okula karşı bir isteksizlik duymasına yol açabilir demiştik. Travmalar dedik. Mesela ailede bulunan hasta bir birey ya da ölüm, boşanma gibi uzak ebeveynlik ya da başka bir yerde çalışan ebeveyn ya da ebeveynin eksikliği gibi durumlar çocuğun okula uyumunu olumsuz etkileyen bir husustu hatırlarsınız öğretmen. Erken okuryazarlık çalışmalarında ses farkındalıklı becerilere katkı sağlayan etkinlikler arasından aşağıdakilerden hangisi yoktur? Ses farkındalığı dediğimizde biz aynı bu şekilde ok çekip ne yazacaktık? Fonolojik farkındalık değil mi? Bu ikisini gördüğün zaman yapıştır. Fonolojiyi görürsen sesi, ses görürsen fonolojik farkındalığı yapıştır. Sesleri ayırt etme. Bak, ses. Sesleri ayırt etme. Ses fonolojik farkındalık, yani ses farkındalıklı becerilere katkı sağlayan bir çalışmaydı. Ne demiştik buna? Hayvan sesleri olabilir demiştik, değil mi? Hayvan. Taşıt. Daha sonra harflerde bulunan harf ses olabilir demiştik öğretmenler. Sesleri birleştirerek kelimeler oluşturma. Bu hatırlarsanız aşamalarda konuşmuştuk. Zor bir beceriydi. Mesela ne demiştik buna? B sesi, İ sesi, R sesi dedik. Değil mi? K sesi, K sesi, A sesi, N sesi dedik. Bunları bir araya getirip Birkan kelimesinin sözcüğünü oluşturmasını istiyorduk değil mi? Bak bu da ses var zaten. Fonolojik farkındalık, ses farkındalıklı çalışmalardır. Uyakları fark etme. Bunda ne konuşmuştuk hatırlarsın? Biz okul öncesinde neye dikkat ediyoruz? Zengin kafiye değil mi? Zengin kafiye. Mesela buna ne örnek vermiştik? Zengin kafiye dediğimiz zaman. Mesela şöyle bir örnek verelim. Aslan, kaplan. Burada uyaklı olarak kafiyede kaç tane ses var? 3 tane değil mi? O zaman buna ne demiştik? Zengin kafiye demiştik. Zengin kafiye dediğimiz zaman uyak yine seslerden meydana gelmiyor mu? Yine ses farkındalıklı çalışmalardan bir tanesiydi. İlk ve son sesleri ayırt etme. Aslan sesinin ilk sesi ah sesidir öğretmenim. Kaplanın ilk sesi k sesidir öğretmenim. Ya da tam tersi bunların son sesleri hmm sesidir öğretmenim gibi çalışmalar yine fonolojik farkındalık, ses farkındalıklı çalışmalardı. Fakat makas kullanma. İnce motor bir beceri değil mi? O zaman bunu eğer soru öyle sorsaydı bakın yazı farkındalığı çalışmaları arasında değerlendirilebilirdi. Ancak bize ses farkındalığını sorduğu için cevabımız C şıkkı oldu öğretmenleri. Erken okuryazarlıkta görsel algı çalışmaları neyi amaçlar? Çocukların koşma hızını ya da konuşma hızını diyelim artırmayı amaçlar mı görsel algı çalışmaları? Hayır.
Görsel algı çalışma dediğimizde önce aklımıza ne geldiğini konuşalım. Öğretmen bir tane görsel açsın. Görselimiz bu. İşte görselimize çiçek olsun, şöyle ev olsun, tamam mı? Görsel bu. Öğretmen çocuğa bu görselde ne görüyorsun? Ne görüyorsun? Görsel ne anlatıyor? İşte sana ne hissettiriyor gibi gibi sorular sorarak görsel algı çalışmaları yapabilirdi. El-göz koordinasyonunu geliştirmek ve mekansal ilişkileri anlamlandırmak. Görsel algı çalışmaları bunları amaçlar mı? Bu bir dursun bakalım. Sadece yazı yazma becerisi? Hayır. Sayıları tanıma? Hayır. Bak bu görsel algı çalışmaları içerisinde verilebilir ancak amacı bu değildir. Şekil tanıma. Görsel algı çalışmalarının içerisinde hepsi verilebilir. Ancak amaç değildir. El-göz koordinasyonu. Görselleri çizme gibi ya da görselleri inceleme gibi geliştirmek ve mekansal ilişkileri anlamlandırmak. Biz bunu hatta ne dedik? Uzamsal düşünme dedik. Uzamsal düşünme dedik. Başka ne dedik? Görsel imgeleme dedik değil mi? Bunlar görsel algı çalışmalarının amaçları arasındadır değerli öğretmenleri. Devam edelim. Erken okuryazarlıkta sembollerin ve görsel ikonların tanıtılması hangi beceriyi destekler? Çok basit bir soru aslında. El-göz koordinasyonunu destekler ancak sadece bunu desteklemez, eleyebilirsin. Sayı öğrenmeyi destekleyebilir ama sadece desteklemez. Spor becerilerini ve fiziksel gücü desteklemez aslında. Semboller ve görsel ikonların tanıtılması günlük yaşam sembollerini tanıma ve anlamlandırma becerisini destekler. Hatta buna en yaygın örnek trafik levhaları değil mi? Trafik levhaları. Başka bilinen markaların logoları artırmak mümkün. Etrafında görmüş olduğu, aşina olduğu logoların öğretimi ya günlük yaşam sembollerini tanıması ve anlamlandırmasını sağlar değerli öğretmenlerim. Aşağıdaki ifadelerden hangisi çocukların yazı farkındalığı geliştirmeye yönelik aktivitelerden biri değildir? Yazı farkındalığı. Kalem tutma ve yazma çalışmaları. Kalem tutma ve yazma çalışmaları. Şimdi kalem tutma ve yazma çalışmaları biz ne dedik yazı farkındalığı için? Şöyle diyelim, yazı farkındalığı için ne dedik? Yazı. İnce motor becerilerin hemen hemen hepsi dedik. Yazı farkındalığı içerisinde değerlendirilebilir. İnce motor beceri görürsen aklına yazı farkındalığı gelsin demiştik. Şimdi buna yönelik bakalım. Kalem tutma ve yazma çalışmaları. İnce motor becerileri destekler mi? Destekler. O zaman buna yönelik bir aktivite. Yazı ve şekil çizme. Bak çizme. Yine ince motor becerileri destekler mi? Kalem kullanarak çizme destekler. Yazı farkındalığı. Karalama ve resim yapma. Bak yine ince motor becerileri destekliyor. Aslında baktığın zaman sen dersin ki buna hocam bu sanat gelişimini destekler. Hayır. Sana her sanat etkinliği dolaylı olsa da doğrudan olsa da yazı farkındalığını destekler. Yazının yönünü ve işlevini anlama. Hem okuma hem yazı farkındalığı. Bak, hem okuma hem yazı farkındalığını destekler. Ancak yazıyı bilgisayarla yazma hiçbir şeyi desteklemez. Hiçbir şeyi desteklemez değerli öğretmenlerim.
Erken okuryazarlıkta yazıya başlamadan önce hangi aşamalar takip edilir? Yazıya başlamadan önce, bak, yazı farkındalığına başlamadan önce. Sayıları, sadece sayıları öğrenmek. Bak, sadece ifadesi sizi düşürür. Sayıları öğrenmek, evet, bu aşama takip edilir ancak sadece bu geçerli değildir. Sayma ve toplama destekler geçerli değildir. Yazma işlemini yapmadan doğrudan okumaya geçmek, hayır, bunların ikisi de eş zamanlı götürülebilir. Sırası yoktur. Eş zamanlı. Yalnızca oyun oynamak, hayır. Ancak yazı farkındalığı kazanmak, harfleri tanıma, sesleri ayırt etmeye başlama hepsi yazıya başlamadan önce takip edilen aşamalardır. Şöyle diyelim mesela, yazı diyelim buraya, tamam mı? Yazıya gelene kadar, yazıya gelene kadar. Fonolojik, yani ses bilgisel farkındalık, okuma farkındalığı, harf farkındalığı, bunların hepsi birleşiyor aslında. Bireyi yazı farkındalığına götürüyor değerli öğretmenleri. Devam edelim. Öğrenmede çocuklara uygun okuma stratejisinin temel ilkeleri arasında hangisi bulunmaz? Öğrenmede çocuklara uygun okuma stratejisi. Öğrencinin ilgisini çekmek. Temel ilke midir? Evet. Öğrencinin ilgisini çekmeyen hiçbir şey öğrenmeye açık değildir. Oyun ve etkileşimle öğrenmek. Zaten bizim programımız oyun temelli program. Oyun ve etkileşim çocuğun ilgisini çekip süreçte aktif tutacaktır. Anlamlandırmaya ve tahmine yönlendirmek. Okuma, yalancı okumalar vardı. Hatırlarsanız hatta bunun en sonu neydi? Okuma aşamalarında, okuma farkındalığı aşamalarında tahmini okumaydı değil mi? Tahmini. Hangi aşama? En son aşamaydı değil mi? O zaman tahmine yönlendirmek vardır. Görsel ve işitsel materyaller kullanmak. Bunu nereden biliyoruz? Dale'nin öğrenme kulisinden biliyoruz. Uyarıcı artarsa, uyarıcı yani görsel işitsel materyal artarsa öğrenme artar değil mi? O yüzden bizim zaten okul öncesi çocuklarımız görsel ve işitsel materyallerden öğreniyordu. Sadece teorik anlatımlar yapmak çocuğa hiçbir şey öğretmez. Biz çocuğun süreçte aktif olduğu, yaparak, yaşayarak öğrendiği çalışmalar yürütüyoruz ve bunların hepsini oyun ile temellendiriyoruz değerli öğretmenleri. Çocukların okula uyumu ve hazır olma durumu hangi faktörle desteklenir? İlk ders, ilk başlık. Yalnızca okulun fiziksel özellikleri, okula uyum ve hazır olma da önemlidir ancak en çok hangi faktörle dediği için bunu işaretleyemez. Öğretmenlerin bilgisi okula uyum ve hazır olmak için etkilidir ancak sadece bu diyemezsin. Bilgisayar ve teknolojik araçlar. Dijital çağdayız. 21. yüzyılda okula uyum ve hazır olmak için önemlidir. Fakat sadece bu diyemezsin. Evde bireysel çalışmalar çok önemlidir. Bu aynı zamanda nedir? Aile desteğidir. Aile desteğidir. Ancak yalnızca bu diyemezsin. Bunun yanında ailelerin, toplumun hazırlığı, oryantasyon yani uyum, Çalışmaları ve kültür tanıtımı çocukların okula uyumu ve hazır olma durumunu en çok bunlar destekler değerli öğretmenlerim. Bakalım başka bir soru var mı? Aşağıdakilerden hangisi çocuklara sunulan okuma materyallerinin seçiminde önemli değildir? Çocukların ilgi alanlarına uygun olması. Nedir bu? Çocuğa görelik ilkesidir. AGS'den biliyorsun. Çocukların yaş ve gelişim düzeyine uygun olması. Anlamlı ve çeşitli içerikleri olması, çekici görselleri içermesi. Hocalarım bu karışıyor çekici görseller deyince bu sanatsal, diğer adıyla edebi gelişimdir. Edebi. Edebiyat dersinde konuşacağız. Edebi gelişimdir. Ve çocukların okuma materyalleri seçiminde çok büyük önem taşır. Ancak karmaşık ve zorlayıcı olmasını istemiyoruz. Biz nasıl bir seyir izliyor okuma materyalleri? Basitten başlıyoruz. Basit demek ne demek? Çok görsel. Basitten nasıl bir seyir izliyor? Zor. Değil mi? Basitten zor olur. Zor ne demek? Az görsel. Bu şekilde aklında kalsın değerli öğretmenlerim. Bakalım başka sorularım var mı? Var da size göre başka sorular çözelim. Bazı soruları hatta çoğunu size bırakmak istiyorum çünkü. Çocukların yazı farkındalığını geliştirmek amacıyla hangi etkinliklerden hangisi uygundur? Yazma ve okuma çalışmalarına hemen başlamak. Harfleri tanıma, harf sesleriyle eşleştirme aktiviteleri, sayma oyunları, yüksek sesle bağırma ve hareketli etkinlikler, resim ve boyama. Şimdi bir bakalım. Yazma ve okuma çalışmalarına hemen başlamak uygun değildir. Bunlara, çalışmalara öncelikle farkındalıkla başlıyoruz. Farkındalık. Uygun değildir. Harfleri tanıma, harf sesleriyle eşleştirme aktiviteleri. Bu fonolojik farkındalıktır en nihayetinde ve yazı farkındalığını geliştirmenin ön koşuludur. Ön koşullarından bir tanesidir daha doğrusu. Sayma oyunları geliştirmek için destekler ancak en uygunu bu değildir. Yüksek sesle bağırma ve hareketli etkinlikler hiç tasvip etmediğimiz bir şey. Resim ve boyama evet geliştirir ancak sadece ifadesi size düşürecek bir seçenektir değerli öğretmenlerim diyorum. Okul oyun ve erken okuryazarlık dersimizi bitiriyoruz. Soru çözümlerimizi tamamlıyoruz. Kalan soruları mutlaka kaynaklarımızı yorumlarda ve açıklamalarda bıraktığımız linklerden temin edip çözün öğretmenlerim. Sınava kadar başucunuzda duracak bu kaynak ve unuttuğunuzu hissettiğinizde, denemelerde yanlışlarınız çıktığında açıp tekrar edeceksiniz. Sorularınızı çözüp konuları iyice oturtacaksınız. Yani her konuda derinleşerek uzman olacaksınız bu soru bankalarıyla. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki dersimiz çocuk edebiyatı olacak. Bugüne kadar anlattığımız okul öncesi eğitimine giriş dersinden buraya kadar 6-7 tane falan ders konuştuk. Bu 6-7 derste eksiğiniz olmadığına eminseniz bir sonraki derse gelin. Ve şunu unutmayın, ne diyeceksiniz? Birkan Işık ile hallederiz diyeceksiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki dersimizde görüşmek üzere. Esen kalın.